Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi.
Rüyanızda beni gördünüz mü arkadaşlar?
Gördük.
Ben rüyanızda ne yapıyordum? Şarkı mı söylüyordum yoksa?
Evet.
Ben çok güzel şarkı söyleyebiliyor muyum?
Evet.
O zaman bir şarkı daha getirdim ben bugün size çocuklar. Neredeymiş o? Burada. İşte bakın, önce kendimizi bir alkışlayalım. Alkış.
Öyle yaptın mı?
Evet, alkış. Biliyor musunuz? Artık yapraklar yavaş yavaş dökülüyor. Rüzgar böyle yaprakları uuu yapıyor. Aşağı doğru döküyor. Nuni nuni nuni.
Evet,
Evet. Dökülen yaprakları tuttunuz mu siz hiç böyle? Yakaladınız mı?
evet, evet. Kopardık.
Kopardınız mı?
Evet, kopardık.
Aa, evet, bakın camlarda bütün yapraklar duruyor. Kim koparmış onları takmış, inanamıyorum. Acaba Boncuk...
Öğretmeni.
Acaba Boncuk hiç yaprak top koparmış mı? Boncuk! Hiç yaprak kopardın mı sen? Ne? Kulağına mı düştü? Ne düştü? Aa, kulağına yaprak düşmüş. Al onu hemen bana getir lütfen. Harikasın. Nuni nuni nuni. Alkış sana. Aa, çok güzel. Boncuğun da bir tane sarı yaprağı olmuş arkadaşlar. Benim üç tane yaprağım var. Sizin kaç tane yaprağınız var?
Beş tane. Bir turuncu var.
Ah, ben yaprakları sonbaharı çok sevdiğim için benim sarı tişörtüm var.
Benim, benim de siyah var.
Sizin sarı tişörtünüz var mı? Sarı pijamanız var mı?
Ben beni gördüm.
Evet, seninki de sarıymış. Başka kimin sarı?
Benim.
Bak, aa, bravo, seninki de sarı. Bakın azıcık sarısı var.
Benim de sarı siyah.
Hep sarıdır elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim. Hep sarıdır elbiselerim. Elbiseni göster. Ben bu rengi pek çok severim. Sonbahar içicim çok sevdiğim için hep sarıdır elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim. Beraber. Lay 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 lay. Siz de benim gibi yapın. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hep mavidir. E, ah, Mavi mi? Kimin elbisesi mavi? Baksın bakalım. Kimin kıyafeti mavi? Benim de mavi. Bakar mısınız? Benim de mavi. Ah, bismillah, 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 bismillah. Mavi kıyafetiyle aşağı pat diye düşecekti. Pat diye düşecekti. Hep mavidir elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim. Gökyüzüne bak böyle. Gökyüzünü cicim çok sevdiğim için hep mavidir elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Efendim Boncuk. Ne? Senin kıyafetin mi? Ama köpeklerin kıyafeti olmaz ki. Arkadaşlar köpeklerin kıyafeti olur mu? Olmaz. Onların tüyleri var. Boncuk senin tüyün var, tamam mı? Kıyafetin yok. Evet. Balıklar mı? Bilmem ki. Balıkların kıyafeti var mı çocuklar? Ben balıkların kıyafetini görmedim. Acaba siz gördünüz mü? Çok merak ediyorum. Balıkların kıyafeti olmaz. Balıkların pulları olur. Nuni nuni nuni. Balık şarkısını getireyim mi size çocuklar? Haydi herkes alkış yapsın. Balık şarkısı geliyor. Şaşıyorum ben size. Mini mini minicik balıklar. Hava buz gibi soğuk. Üşümez misiniz balıklar? Şaşıyorum ben size. Mini mini minicik balıklar. Hava buz gibi soğuk. Üşümez misiniz balıklar? Balıklar, balıklar, balıklar. Balıklar, balıklar, balıklar. Balıklar, balıklar, balıklar. Balıklar, balıklar, balıklar. Eliniz yok, ayağınız yok. Siz ayağınızı gösterin. Ayağınızı. Evet. Ne güzel yüzersiniz. Gözünüz hiç kapanmaz. Uyumaz mısınız balıklar? Psst. Psst. Allah Allah. Ne oldu? Müzik öğretmeni nereye gitti? Aa, ne oluyor?
Kim bağırıyor? Kim bağırıyor? Kim bağırıyor? Ah aman Allah'ım, şarkı söylüyordum ben. Hadi. Balıklar, balıklar, balık. Siz de balıklar deyin. Balıklar, balıklar, balıklar. Bakalım başka kim söyleyecek? Balıklar, balık, balıklar.
Hadi hemen.
Balıklar, balıklar, balıklar. Balıklar. Allah, böyle şarkı söylenir mi hiç arkadaşlar?
Olmaz.
Ben kendime gelmem lazım.
Olmaz.
Kendine gel müzik öğretmeni. Kendine gel lütfen, kendine gel. Aa, aklıma ne geldi? Herkes parmağını kaldırsın. Bu şarkıyı biliyorsunuz, çok güçlü istiyorum arkadaşlar. Hadi bir, iki, üç. Baş par. Söyleyin. Baş. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Kimi çağırsam acaba şarkı söylemek için? Gel bakalım. Al mikrofonu, söyle. Baş par. Baş parmağım neredesin? Buradayım. Duymuyorum. Nasılsın efendim?
Nasılsın efendim?
Elhamdülillah. Teşekkür ederim. Parmak kaç. Arkaya. Alkış geliyor. Başka kimi çağırsam? Gel bakalım. Gel bakalım.
Parmağını kaldır, tamam mı Talha?
İşaret.
Mama,
İşaret.
Mama, neredesin?
Nerede? Aferin. Dur.
Buradayım.
Nasılsın efendim?
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Parmak. Arka. Alkış geliyor. Kim çağırsam, kimi çağırsam? Gel bakalım. Orta parmağım söyle. Orta parmağım nerede? Evet, buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç. Arka. Demin orada ağlayan çocuk vardı, gördün mü? Nereye gitti o? Ha?
Bilmiyorum.
Nereye gitti acaba ya? Biraz önce.
Okula gitmez dedim. Mamamı görmezdim.
Sen onu görmüş müydün? Nereye gitti o? Oraya mı? Yoksa yemek yemeye mi gitti? Aferin sana. Alkış geliyor. Kim gelsin şimdi? Kim gelsin? Kim gelsin? Gel bak. Aa, sen gelmiştin, gelmiştin sen. Başka bir gel bakayım. Gel bakalım hadi. Al. Al mikrofonu çabuk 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 çabuk.
Hadi tamam hadi.
Koş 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 koş. Ay elimden düşecek. Koş, elimden düşecek. Tut tut tut.
Hadi hadi.
Tut sana. Aa, düştü düştü düştü. Tut tut al. Al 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 tut tut çabuk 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 tut.
Sandalyeyi bırak bir tane. Sandalye üstü gel.
Tut Çabuk, elim, elim acıdı, elim acıdı. Tut, elim acıdı. Tut, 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 tut.
Bırak sandalyemi.
Tut, aferin sana. Oh be. Heh, nerede? Buradayız. Burada yüzük parmak. Yüzük parmağım. Böyle mikrofonu tut ağzına. Ağzına tut. Yüzük parmağım. Yüzük parmağım. Neredesin? Buradayım. Söyleyin. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç. Arkaya. Ne güzel söylemedin. Alkış sana. Hey, hey. Alayım mikrofonu. Alayım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de serçe parmak kaldı. Acaba onu kim söylesin? Gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Koş. Koş. Aferin benim oğluma. Söyle. Serçe. Ser. Nerede? Burada. Nasılsın? Mikrofonu yaklaştır ağzına. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç. Arkaya kaç. Harikasın. Kocaman alkış. Allah. Allah Allah. Evet arkadaşlar, şimdi de minik kuşun şarkısı. Herkes zıplayabilir. Haydi zıplayın. Mini mini bir kuş almıştım. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak bu. Hadi kuşlar zıplayın. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Herkes gözlerini göstersin bakalım. Nerede? Kapkaradır gözleri, anten uzun anteni. Kapkaradır gözleri, uzun anteni. Hızlı koşarsın, köşelere kaçarsın. Hızlı koşarsın. Böcekler zıplayın hadi. Kara böcek kaç kaç, terlik geliyor. Kara böcek kaç kaç, terlik geliyor. Saklan yuvana, annem seni arıyor. Saklan yuvana, annem seni. Hızlı kaçıyoruz. Hadi. Kara böcek kaç kaç, terlik geliyor. Kara böcek kaç kaç, terlik geliyor. Saklan yuvana, annem seni arıyor. Saklan yuvana, annem seni arıyor.
Alkışlayın kendinizi. Evet, bakalım herkes yerine oturabilecek mi? Çok merak ediyorum.
Ben oturdum.
Üçe kadar sayıyorum. Yerimize oturuyoruz.
Oraya değil, sandalyeye.
Haydi bakalım. Bir, iki, üç.
Ayaz sen de otur yerine. Al.
Alkış size. Harikasınız. Evet öğretmenim, son şarkımızı çalalım. Bakalım son şarkımızı herkes öğrendi mi? Hazır mısınız? Evet, sizin bildiğiniz, çok sevdiğiniz şarkı. İnşallah biliyorsunuzdur. Geliyor. Ceviz adam şip şap şup. Söyle. Ceviz adam şip şap. Aferin. Burnu uzun lülülün. Burnu uzun lülülün. Kaşı keman gıy gıy gıy. Kaşı keman gıy gıy gıy. Saçı rüzgar vu vu vu. Saçı rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm güm güm. Karnı davul güm güm güm. Bize güler ha ha ha. Bize güler ha ha ha. Kalkın zıplayın hadi bakalım. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Bravo. Gel. Gel. Hazır mısın? Söyleyelim. Ali Çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Nasıl? Mö, mö diye bağırır. Aferin. Çiftliğinde. Söyleyecek mi? Tekrar. Ali Çiftliğinde ördekleri var. Vak, vak diye bağırır. Alabilir miyim? Çiftliğinde Ali. Zıplayın arkadaşlar, hadi.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları. Horoz mu? Ama horozun nasıl bağırdığını bilmiyorum ben.
Yürü de varım.
Ü, ü, ü. Hadi horozlar hep beraber yapalım. Ü, ü, ü. Hadi duymuyorum. Ü, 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın alkış geliyor. Beni özleyecek misiniz?
Evet.
Bana bay bay yapın, gitmek istiyorum ben.
Eymen.
Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Nuni nuni nuni.